Akçıl, Faslı şarkıcı Adil Asil'le Ataşehir Araba Mezarlığı'nda Yaktırma isimli parçaya klip çekti. Gün boyu dans performansı sergileyen Akçıl, daha sonra magazin hattının sorularını yanıtladı.
Sinan Bey hayırlı olsun. 3 hafta aradan sonra tekrar yeni bir parça, yeni bir klip.
Aynen, artık çünkü şey dönemindeyiz. Ne dönemindeyiz? Tüketim. Ama şöyle şimdi yanımdadır. Hüzünlü zamanlarımı anlatan bir şarkıydı ama bu Yaktırma artık benden beklenen o yaz şarkısı. Hani işte atma fark atıyor, tabii tabii şarttır şarttır biliyorsun. Bunların karşılığında ve tabii ki Adil'den dolayı Fas'ta çok önemli bir durumda şarkı ve Adil Asil, my brother from Morocco. Onu çok seviyorum. Bu bizim 3 yıllık bir projemizdi. 3 yıldır hayal ediyorduk. Since 3 years I think we imagined to make it.
Yeah, 2 years. 2 years.
Almost 2 years and after pandemic.
Yeah.
Pandemi girdi falan ve hani bu hale geldi ama günü bugünmüş.
Geçen ay Beykoz Adliyesi'nde Burcu Kıratlı'dan ikinci kez boşanan Akçıl'ın yazdığı manidar şarkı sözleri dikkat çekti.
Yanımdadır bir kenara bırakıp artık yaktırma bana gece gece burayı. Dünya basit, veririm ben sana uzayı. <laughs> Sıkma beni, her şey kendinden olmalı diyorum. Karşında durur aşkın en büyük adayı diyorum.
Bir gönderme falan var mı abi bu?
Vallahi göndermekten artık yemin ediyorum postaneler benimle çalışmıyor. <laughs> Çok gönderme var yine. Var. Yani var, inşallah bu yaz bambaşka bir yaz olacak yani.
Sinan Akçıl şarkının Türkçe ve Arapça olduğuna vurgu yaptı ve ülkemizdeki Suriyeli mültecilere seslendi.
Şey de diyorlar hani Sinan Akçıl yeni bir parça çıkartmadan yaz gelmiyor. Yani normalde karpuz kabuğu denize düşmüyor.
Eskiden Serdar Ortaç'tı. Şimdi Serdar şarkı çıkarttığında kış geliyor.
Bayrağı devraldı.
Çünkü hep hüzünlü şarkı çıkartıyor. Evet yani bu var sağ olsunlar bir 10 yıldır falan hani atmayla başladı, fark atıyor. Tabii tabii şarttır kapı, evlenmene bak falan hep devam etti böyle ve bu yaz hakikaten daha yeni sıcaklar başladı farkındaysan. Yaktırma çok iyi bir şarkı ve Türkçe Arapça burada hani diyoruz ya 5 milyon Suriyeli var Türkiye'de. Hani göreceğiz şimdi bakalım etki <laughs> şarkıda. Ona o yüzden hepsine sesleniyorum lütfen.
Ünlü müzisyen Türk dizilerinin de etkisiyle Türkçe şarkıların Fas'ta çok sevildiğini belirtti.
Mutluyuz. Morocco'ya buradan selamlar Fas'tan. Fas'tan da çok fazla seven var. And Turkish serials so much in Morocco.
Yeah, Turkish serials are very famous on my country, yeah, Morocco.
İnanılmaz Türk dizilerinin çılgınlık var. Çok çok meşhurlar diyor yani. O yüzden buradan da Fas'a selam olsun. Güzel bir şarkı olacak. Yaktım.
Adil Bey'le nasıl bir araya geldiniz? Nasıl görüştünüz abi? Adil Bey mi sizi buldu, siz mi onu?
Ben şarkıyı duydum ve direkt I wrote to on Instagram'a first. Yes.
Yes. I received the message from you.
Yes.
I was happy.
Mutlu oldum, senden mesaj geldi diyor.
Yeah.
Şarkı da onun çünkü. Ben Türkçe söz yazdım sonra ve şimdi 65-70 milyon izlenmeye ulaşmış Fas'ta. Şarkı zaten nüfus 40 milyon.
Çarpı.
<laughs> Aynen. O yüzden biz de burada güzel bir şeyler bekliyoruz.
Sinan Akçıl boşandıktan sonra kendisini bir süre eve kapattığını anlattı.
Heh.
Boşandıktan sonra da hemen hemen ilk defa görüyoruz diyebilirim seni.
Doğru, çıkmıyorum ya. Sendromuna kapıldım boşandıktan sonra.
Görünmeme, dışarı çıkmama. Hani ne diyorlardı ona? Yani Meryem Uzerli'ninki neydi? Tükenmişlik mi? Tükenmişlik sendromu. Benimkisi tükenmişlik değil, benimkisi tükenmemişlik sendromu. Tükenmedi <laughs> gerçekten. Tükenmemişlik sendromuna kapıldım. Çünkü hani insan böyle uzun ve yorucu bir ilişkiden çıktıktan sonra tükenmediğini hissediyor. Önce kendini biraz kapatıyor. Sonra da kendini dışarı atıp tükenmediğini herkese gösteriyor. O yüzden tükenmemişlik sendromundan mutluyum yani.
Burcu Kıratlı'nın doğum tarihiyle ilgili koluna yaptırdığı dövmeyi sildirmeyen Akçıl'a üçüncü kez evlenmeyi düşünüp düşünmediği soruldu.
Herkesin hayatta bir üçüncü şansı vardır. Sizin de hani böyle bir <laughs> Burcu Hanım'a tekrardan bir üçüncü şans olur mu?
Gerçekten bir daha yani o hakimin karşısına gidecek yüzüm yok yani. <laughs> O yüzden çok güzel bir ilişkiydi ama artık geride kalması gerekiyordu. Geride de bıraktık. O her zaman mutlu olsun. Zaten hani her zaman saygıyla anacağımız bir şekilde bitmeliydi. Öyle de oldu. Tabii ki üzüntüler oldu ama ben kendime artık bambaşka bir yol çizdim. Bunu her sefer söylüyorum. Bundan sonra hayatımıza girecek kişilere de saygısızlık olmasın. O yüzden artık bu defter kapanmalı yani.
Ünlü müzisyen yeniden evlenebileceğinin de sinyalini verdi.
Sinan Akçıl'ın evliliğe bakış açısı bu saatten sonra nasıl?
Çok sıcak. Yine çok sıcak. Yani <laughs> arkadaşlarım şaşırıyor arkada ama gerçekten çok güzel bir kurum bence evlilik. Ben bunu hakkıyla yerine getirebilecek bir adam olduğumu düşünüyorum. Sevdiğine ve karısına ve sahip çıkacak bir adam olduğunu düşünüyorum ama doğru zaman doğru insan olursa tekrar düşünürüm. Hiç böyle bir evlilik travmam oluşmadı yani.
Akçıl, son dönemde kadın şarkıcıların sahne kostümleriyle ilgili yaşanan tartışmalar ve bu nedenle iptal edilen konserleri değerlendirdi.
Son günlerde sahne kostümleri biliyorsunuz çok konuşuluyor.
Olmayan kostüm.
<laughs> Bunun yanı sıra da hani birçok kişinin konserleri iptal ediliyor.
Bu çok saçma. Yani bu eğer kıyafetten dolayı iptal edilmesi benim yani böyle bir ahlak anlayışını bu şekilde kontrol altına alamazsın. Tam tersi tepki oluşur. Bu çok saçma. Bence insanların kıyafetlerinden, ne giydiklerinden daha çok nasıl besteler yaptıkları, nasıl şarkılar söyledikleri konuşulmalı. Ama hani bunun belli bir dengesi olmalı mı dersen o da kişilerin kendisine kalmış yani bence. Öyle düşünüyorum yani.
Sinan Akçıl'ın adı bir süredir programına konuk olduğu Müge Anlı'yla da anılıyordu. Ünlü müzisyen çok merak edilen bu konuyla ilgili magazin hattına açıklama yaptı.
Müge Hanım'la bir birliktelik söz konusu mu? Hani bu tarz haberler çıktı. Tek ağızdan hani bir duyalım.
Bununla ilgili konuşmak gerçekten istemiyorum yani. Bu çok çok değerli bir insan yani. Türkiye'de arkadaşlık yapmaktan çok gurur duydum. Çok nadir bulunan karakterlerden biri Müge. O yüzden yani böyle sorulara cevap vermektense onun nasıl düzgün bir insan olduğunu ve nasıl hani başarılı işler yaptığını konuşalım. O yüzden bu soru yani böyle şeyler bence konuşulmamalı yani. Tamam.
Tamamdır abi.
Tamam Barış'ım.
Çok sağ ol abi.
Sağ ol.
Hayırlısı olsun abi tekrardan.
Eyvallah Barış'ım.
Ayıp yani, bende bir şey mi eksik ki? Çevremizden utan bari.